Haklı grevimizin yedinci günündeyiz. Ee, Bütün işçiler, çalışanlar ve çalışmayanlar dahil, işten çıkarılanlar dahil bir tek senin çatısı altında toplandık. İçeri giren arkadaşlarımızı zorla bir tek senden istifa ettirip kendi sendikalarına, yani Öziplik İş Sendikası'na üye etmeye çalışmışlar. Bölmeye çalıştıkları halde bölünmemeye yemin ettik.
Biz dilenmiyoruz, biz hakkımızı istiyoruz. Biz e, işçiyiz, biz emektarız, biz zayıfız ama hırsız değiliz. Çalmıyoruz, çırpmıyoruz. Çalıştığımızın namusumuzla olan alnımızın teri hakkımızı istiyoruz.
Yıllardır burada sesimizi duyuramadığımız Öziplik, bir tek senin geldiğini duyunca başka illerden destekleriyle, bütün kadrolarıyla şurada biz, burada bizi engellemeye çalışıyorlar. İşçilerden önlüklerini çıkararak bizim diğer işçilere örgütlenmemizi bitirmek için büyük bir gayret içerisindeler. Ama e, bizim bir tek sene olan güvenimiz sarsamayacaklar. Hep birlikte burada mücadelemize devam edeceğiz.
İnşallah e, hakkımızı sonuna kadar direnip alacağız. Almadan buradan gitmek yok. Yağmur da olsa, çamur da olsa çadır kurup kesinlikle hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için diyerek alacağız. Yani.